Size düşmesini bekliyorum. Kısacıcık bir canlı yayın yapıyoruz. Yeni bir haftaya giriş yapıyoruz. Şimdiden herkese iyi haftalar diliyorum. Biraz böyle fazla tevazunun sonu vasat insanlardan nasihat almaktır dedirtebilecek de günlere merhaba diyoruz sevgili arkadaşlar. Hayli böyle kaos, yangınlar, yanılgılar ve hayvanlarımıza özellikle bizim ülke astroloji haritamızda kargaşalara da dikkat çeken bir haftaya da merhaba diyoruz. Durum vahim biraz özellikle sevimli dostlarımız için sevgili arkadaşlar. Özellikle hayvanseverler. Bu dönemde tabii ki insanlarımıza da her zaman destek olacak ama hayvanlarımızın, <clears throat> sevimli dostlarımızın biraz daha zorlanabileceği de bir sürece, bir haftaya da merhaba diyoruz. Özellikle tekrar hatırlatayım, hayvanseverler bir kap mama, bir kap su ikram edelim. Telef olma durumlarını çünkü fazlasıyla konuşabiliriz. Evet, herkese iyi geceler. O ne güzel, ayaktasınız. Bugün geç saatte kısacık bir yeni haftaya özellikle dikkat çekmek istiyorum. Hayli gerginlikler olacak sevgili arkadaşlar. Mars'ın Terazi burcuna geçişini de konuşacağız. Bizim ülke astroloji haritamız için çok önemli olacak. Çünkü bizim ülke astroloji haritamızda Mars'ımız 7 derece Terazi burcunda. Ve bu Mars'ımız tutuldu sevgili arkadaşlar. Tekrar yakından takip edenler hatırlar. Mars'tır bu, ya yakar ya yıkar. Burçları da yapacağız ama bunu yarın daha erken bir vakitte yapacağız sevgili arkadaşlar. Mars ülkemizin 4. evinde transitini başlatıyor olacak. 4. ev transitlerinde özellikle yükselen yengeçler. Şimdi kısacık burçlara da bir böyle merhaba demiş olduk. Dikkatli olmak lazım değil mi? Ev içi kazalara bak, ülke astroloji haritamızın topraklarına, iç güvenliğine fazlasıyla atıfta bulunan, hayli kargaşaya açık günleri işaret eden de bir zamandayız. Mars evrensel de bir köpek göstergesi ise o zaman ben de sizlere bir hayvansever olarak evcil hayvanlarımıza, sokaktaki sevimli dostlarımıza fazlasıyla sahip çıkalım diyorum sevgili arkadaşlar. Telef olması durumlarını önümüze fazlasıyla getirebilir. Pazartesi günü Ay ve Güneş arasında uyumlu bir açıyla yeni bir haftaya başlıyoruz. Ama tabii ki bu Mars'ın Terazi burcu geçişine de özellikle bir yayın yapacağız. Daha uzun yapacağız. Burçları da tabii ki bunun içinde konuşacağız ama bu 7 Ağustos 22 Eylül arasına damga vuracak bir transitten konuşuyoruz. Ki tam ülkemizin 12. evi yükselen bir 20 derece 27 derece İkizler Burcu olacak. Mars'ın tam geçiş anında umuyorum hapishanelerimizle ilgili değil mi? Hastaneler, rehabilitasyon merkezi, 12. ev perde arkasında kalmış oyunlar, hani özgürleşme haberleri alınabilir, hapishanelerden haberler gelebilir işaret ediyor. Ama biraz beraberinde de agresyonu işaret ediyor olacak sevgili arkadaşlar. Biz buraya dikkat etmeliyiz. Bu dönem <clears throat> fazla cesaret krizde getirebilir. Sismik hareketleri diyorsunuz. Özellikle tam Mars'ın geçiş anı sevgili arkadaşlar. Kova burcunda gerçekleşecek de bir biliyorsunuz dolunayımız var. Bu Kova burcundaki dolunay özellikle tabii ki ülkemiz adına, ülke astroloji haritamız adına fırsatları da beraberinde getirebilir ama biz de birazcık daha çok çocuklarımızı, gençlerimizi, Milli Eğitim Bakanımızı, eğitim konularını, vergi konularını ön plana çok daha fazlasıyla getirirken aynı zamanda bu Mars teraziyi de eklersek sevgili arkadaşlar, ülkemizin iç güvenlik sorunlarına, sistemlere, otoriteye biraz fazlasıyla dikkat çekiyor olacak. Hatırlarsanız Baltık ülkelerini konuşacağız demiştik yılın ilk tutulmalarıyla. Koç terazi aksı tutulmaları da Mars tarafından tetikleniyor olması birazcık ülke global anlamda dünya astrolojisi olarak sarsıcı günler. Sevgili Eren Hanım, yakından takip ediyorsun değil mi? Fena yakalandı diyorsun. Bunları hep konuşmuştuk hatırlarsanız. Din kisvesi adı altında yapılan Jüpiter var zaten sevgili arkadaşlar. Hayır kuruluşları, işte bu tür kurumların çok daha fazlasıyla ön planda olmasını konuşabiliriz. Tabii ki Amerika'yı da çok konuşacağız. Doğal afetleriyle de konuşacağız sevgili arkadaşlar. Kanada'yı keza yine çok konuşacağız dünya astrolojisi olarak bakarsak. Özellikle Shiva var bu Dolunay'ın kardinaline Shiva'nın denk geliyor olması. Orta Doğu'yu konuşurken Uzak Doğu ülkelerine sismik hareketleri de üzgünüm Çin, Vietnam, Tayvan, Japonya, Kore gibi ülkeleri Orta Doğu ile birlikte konuşacağımız, yani Shiva varsa tamamen plütonik bir enerji, sert bir asteroidden bahsediyoruz sevgili arkadaşlar. O yüzden birazcık duygusal olarak da Ay'la Dolunay'ın kardinaline de denk geliyor olması doğal afetler tabii ki astrolojik olarak göstergelerle birlikte koyarsak olabileceğini de göstergiyor. İç karışıklıklar, özellikle Mars'ı terazi olan ülkeler, Ay'ı Plüto'su hatırlarsanız çok uzun zamandan beri konuşuyoruz. Yunanistan astroloji haritası Ay Plüto terazi burcunda kavuşumludur. Keza yine 4. evi ülke topraklarını işaret eder. Tutulmalar Atlantis'te birazcık bizi Yunanistan tarafından korkutabilecek olayları. Değil mi dedik, çiçekli terlik, ses mi az geliyor? Şimdi nasıl ses arkadaşlar? Ses şu anda iyi mi?
Rusya zaten biliyoruz değil mi? Buradan düşen bir iz düşümü de olması tetiklerin devam ettiğini de gösterecek sevgili dostlar. Ama Uzak Doğu ülkeleriyle birlikte Orta Doğu'yu çok daha fazlasıyla konuşacağımız günlerdeyiz. Tabii ki kısıtlayıcı durumlar olabilir. Bakın hayatımızda da Mars, Neptün. Hani böyle keyif veren maddeleri kullananlar özellikle böylesi bir süreçte çok çok dikkatli olmalı sevgili arkadaşlar. Bağışıklık sistemimizi çok iyi koruyalım. Bel, böbrekler, hassasiyetler artabilir tabii ki. Ama bu 7 Ağustos, 4 Ağustos haftası birazcık damga vurarak 22 Eylül'e kadar da devam edecek ve tutulmalar da var. Daha çok şey anlatacağız yine gökyüzü hareket halinde. Net kararlar almak isteyebiliriz. Daha cesaretli olacağımız, ya değişeyim mi? Şimdi karşı tarafın haklarını korurken biraz kendi haklarımızı çiğneyebiliriz böylesi bir dönemde. Uyuduğumuz sanal uykudan uyanma zamanları da olabilir. İşin içinde kova var sevgili dostlar. Soğuk duş etkisi de tabii ki alabiliriz. Hatırlayın bunlar hep böyle Ocak, Şubat'taki yeni ay zamanı. Soğuk duş etkisi uyandırıcı özelliklere ve niteliklere işaret ediyor. Ne için yazdığınızı bilmiyorum 18 yaş altına ama keyif veren maddelerle ilgili de bir yasa, bir yaptırım, büfecileri ilgilendiren, artık bunların tek elde toplanılması mı olabilir diye 2024 Balık Burcu, Balık Başak Aksı tutulmaları ile ilgili yorum yazmıştık. Ne için yazdığınızı kaçırdım. Sevgili arkadaşlar, Uzak Doğu'yu fazlasıyla işaret ediyor. Tabii ki burada doğal afetleri konuşabiliriz. İran, bakalım Orta Doğu'da neler olacak? İsrail'i de çok daha fazlasıyla ön planda göreceğimiz Mescid-i Aksa'nın hani kırmızı çizgimizdir Kudüs diye yazdığımız bir postumuz vardı. O günleri de bize işaret ediyor olacak. Sosyal medya yasaklanacakmış değil mi? Sosyal medyayı ilgilendiren gündemler olabilir. Bilmiyordum. İyi de olur. İsabetli mi olur? Değil mi? Böyle hayvan işte figürleriyle metroda dolaşan çocuklarımızı da gördük. Tabii bunlar için birazcık geç kaldık diyorum ama nereden zararın neresinden dönersek kârdır diye de bakalım. Tabii ki Mars Terazi Burcu seyrinde sevgili dostlar, ülkemizin, ülke topraklarımız, iç gerginlik, bak bir de Plüto toprak kaymasıyla şimdi ülkemizin geçtiğinde natal kuruluş anı haritasında transiti okuyoruz ama natal kuruluş anındaki bir Plüto'yla da dikleşmesi olacak, Jüpiter'le dikleşmesi olacak sevgili arkadaşlar. Ülkemizi, siyasi arenaları, ülke topraklarını dediğimiz gibi hapishanede tutsak olan liderleri, tutsak olup dışarı çıkacak kişileri de fazlasıyla işaret ediyor.
Fransa'yı çok konuşacağız. İçinde olduğumuz NATO gibi anlaşmaları da artık çok konuşacağımız zamanlardayız. Tabii ki Türk Hava Kuvvetleri'ni fazlasıyla konuşuruz. Dışişleri Bakanlığımızı konuşabileceğimiz bir dönemdeyiz. Ama dini konular, dini mabetler fazlasıyla konuşabilir sevgili arkadaşlar. Para piyasalarında iniş çıkışları da fazlasıyla deneyimleyebiliriz. Asgari ücret gibi, hani böyle zam beklenen konular gibi yerlerde gerginlikleri bakalım, onu umuyorum ekonomik olarak güzel değişimler getirebilir. Olabilir sevgili Yıldırım Üzümcüoğlu. Bunları da bize işaret ediyor. İçinde bulunduğumuz anlaşmalarda bazı gerginlikleri ülke halkı olarak, yöneticilerimiz olarak deneyimleyebiliriz. Tabii ki isim yapmış askerleri konuşabiliriz dünya genelinde. Kralına ayaklanan keza yine askerleri de böylesi bir dönemde konuşabiliriz. Özellikle bakalım dünya basınında Amerika'yı ne kadar çok konuşacağız, nelerle konuşacağız ama birazcık tabii ki oradaki liderini etkileyen durumlarla birlikte ulusal soruşturmaları da dünya genelinde sevgili arkadaşlar, skandallar diyoruz değil mi? Çocuklara karşı işlenen suçlar diyoruz. Fakat iftiralar, onur karalama kampanyalarıyla beraber tabii ki Satürn, Neptün kranı, Mars karşıtlığı, geçmişte yaşanan fail meçhul cinayetler. Ay Selvi Hanımcığım, iyi oldu hatırlattınız. Bu Şubat'taki yeni ayda Balık Başak Burcu'nda gerçekleşecek. Balık Başak aksı tutulmalarının Balık Burcu'nda gerçekleşen Şubat'taki Dolunay kapısını açmıştı, startını vermişti. Bundan sonra tutulma mevsimi eşittir parmak sallayan devrik liderler diyor Gökkubbe. Parmak sallayan devrik liderler, hayli isyankar halkları da konuşacağımızı gösteriyor. Kova var sevgili arkadaşlar. Netanyahu'yu da konuşuruz, Sayın Donald Trump'ı da konuşuruz. Kova varsa işin içinde her türlü toplumsal haklar, işte telef edilen hayvanlarımızı fazlasıyla konuşabiliriz. Dünya genelinde sismik hareketleri konuşabiliriz. Evet sevgili Senemcan, bu çok daha güzel oldu. Ben hep diyorum ya, ateş toplu bir galaya davetliyiz dünya halkları olarak. Siz güzel yazmışsınız. Dünya halkları olarak bir antrenmandayız. Asıl maç 2026 değil mi? Hep anlattık bunları uzun süreden beri. Satürn Koç, Neptün Koç, Güneş Koç, Mars Koç 2026 Nisan ayında başlıyor. Evet, bir de böyle baba oğul kaçışları, Ikarus'la yaptığımız öngörüler vardı. Farklı topraklara iltica edecek maksimum 2027-2028'de dünya yöneten liderler vardı sevgili arkadaşlar yaptığımız öngörülerde.
Tabii ki böylesi bir dönem biz de kendi hayatımızda haklarımızı korumak isteriz ama daha çok toplumsal normlarla bizim ülke astroloji haritamıza dönelim. Maşallah nur topu gibi toplumsal krizleri işaret ediyor dedik. Hatırlarsanız Ocak, Şubat, Mart aylarında maşallah nur topu gibi diyorum toplumsal krizleri daha gözle göreceğimiz, tabii ki daha isyankarlıkların, özgürlük, hak, adalet temalarının da çok daha fazlasıyla ön planda olmasıdır. Kova dediğimiz gibi her türlü insan hakkı, hayvan hakkıyla yakından ilişkilidir. Sevgili arkadaşlar, tabii bir yerden de bizi değiştiren, dönüştüren, güzel, olumlu, hayatımızda büyük başarıları, olumlu gelişmeleri de güç getirebilecek Mars Plüto'da uyumlu bir atmosferde olacak sevgili arkadaşlar. Evet, sormak istedikleriniz var mı? Bu gece kısa bir yayın yapacağım. Yarın daha uzun Mars'ın Terazi burcuna geçmesini, 7 Ağustos'u çok konuşuyoruz aslında sizlere. Çok uzun zamandan beri konuştuğumuz konular. Fakat Mars'ın yine şöyle hemen bir tam geçiş anına bakıyorum. 7 Ağustos 2025'te dünya genelinde sevgili arkadaşlar Koç noktasındaki Heptatisyos, yani fazlasıyla volkanlar ve madenler diye üzgünüm içinde bulunduğumuz döngüde bağırıyor. Tabii Sapo'ya dokunuyor. Para konuları, işsizliği, işten çıkarmaları da konuşabiliriz. Hebe var çünkü hizmet aldığımız kurumlarda, bakın hastane, hani restoranlar, AVM'ler gibi yerlerde kapanmalar, yangınlar, hastane, tam Koç noktasındaki bu hani Mars, Neptün kare karşıtlığı, değil mi? Doğalgaz Allah korusun patlaması, oksijen tüpü patlaması gibi. Üzgünüm, Mars, Neptün. Petrol, petrol fiyatları, bunların yani kimyasal fabrikalar Neptün dediğimizde keza yine işte yük taşıyan denizdeki gemi kazalarından keza yine konuşabiliriz. Ki nükleer konuları girdi biliyorsunuz Sayın Donald Trump böyle bir korku da attı dünya geneline. Ama fazlasıyla hizmet aldığımız alanlarda bakın Toro varsa doktorlarımıza lütfen saygısızlık yapmayalım sevgili arkadaşlar. Neptün, Toro böyle hastanelerde biliyoruz kavgalar, dövüşler, doktorlarımıza kalkan eller oluyor. Toro varsa psikolojik bir şekilde istismar edilme, baskı görülmesi gibi durumlar ama çocuklara karşı Toro Mars'ta da koyuyorsa hastanelerde de keza yine bu bizim alışık olduğumuz bir şey. Aslında bunu öngörü yapmak da yanlış belki. Yanlış bir şey değil, değil mi? Taciz edilen çocuklarımızı da bol bol konuşuyoruz.
Evet, oksijen tüpü gibi, yani böyle Neptün hastanelerse burada patlamaların, yangınların Allah korusun ama olabileceğini de sevgili arkadaşlar gösteriyor. Ki Griye ve Koç noktasında dedik ya, bir ulusun bayrağının yarıya inmesi, yas, matem gibi durumları üzgünüm işaret ediyor. Satürn, Neptün, faili meçhul cinayetler, keza ses getirecek bir suikast haberini de yine konuşabiliriz sevgili arkadaşlar, değil mi? Mars, askerler, yöneticiler, üst düzey hani ayağı yere sağlam basan yaşça büyük kişiler, Satürn. Bunları fazlasıyla işaret ediyor. Değil mi? Putin'i kızdırmasınlar diye çok söyledik sevgili Yıldırım Üzümcüoğlu. <laughs> Saygıyla analım. Dünya genelinde sevgili arkadaşlar, değil mi? Dediğimizi tekrar söyleyelim. 2 Ekim 2024 öngörümüzdür. Gözümüzün içine baka baka yalan söyleyecekler. Neptün, yen bir tutulma. Gözümüzün içine <clears throat> baka baka dünyayı ateş alanına çevirecekler. Durumları var diyor Gökkubbe bize bundan sonraki gündemlerde. Konuşmadım bugün, girmedim ama bu tür olayları da fazlasıyla konuşabiliriz sevgili Emine Hanımcığım. Evet, ses getirecek sevgili Senemcan, ses getirecek olaylar bundan sonrası maalesef böyle ses getirecek, değişim dönüşüm içeren olayları işaret ediyor. Evet, değil mi sevgili Selvi Hanım? Bu su gök kubbedeki bu ateşi söndürmeye yetmez diye çok yorumlar yaptık, öngörüler yaptık. Olur olur, seneyi de bulmaz. Yakın zamanda da böyle fiyatlarla da yazdığınız o fiyatlarla da konuşabiliriz. Değil mi? Ne dedik? Jüpiter Uranüs kavuşumunda ekmeğe kısıtlama gelmiş dedik. Dön 1942, hem de nerede? İstanbul'da. Demek ki fiyatlar etkiler, ekmek alımları da azalır. Bugüne de bunu koyabiliriz. Evet, yarın daha detaylı yapacağız canlı yayın. Ben şimdi izninizi istiyorum. Bugün kısa bir yayın olsun. Yarını da güzel güneş, ay ve güneş 120'liği var. Değerlendirebilirsiniz. Evet, karneyle alırız dedik ya, artık çipleme alırız. Karneyle mi alırız? Eskiden karneyleydi, bugün çiple alabiliriz. Durumlarını da işaret etmekte. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler. Hoşça